on yedinci bölüme geldik. Hadi bakalım.
Tek oraya gitsene. Ne oluyor?
Eymen bir saniye, bir saniye. Dur bir deneyeceğim bir şey. Deneye deneye gideceğiz. Olmadı. Bak şimdi. Buraya geldik. Sonra buraya geldik. Ee, burada bir şey yapamıyoruz. O zaman bu tarafa gelelim. Bak şimdi. Şöyle yapalım. Buraya çıktı. Atlamadı. Aa tamam. Bak şimdi bak. Hop. Gördün mü?
Bekle, bekle.
Bunu açtık. Tamam. He, buraya da buradan gideceğiz Eymen. Diğer taraftan. Git en uca, en uca git. En köşeye git. En köşeye git git git.
Gittim.
En köşe burası. Heh, git.
Gittim.
Yukarı zıpla. Yana kay şimdi. Heh, gel bu tarafa. Hayır, yukarı kadar çıkman lazım. Heh, gel.
Çıktım.
Aferin sana arkadaşlar. on sekizinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Af.
on sekize kadar geldik. Hadi bakalım yapabilecek misin? İlk önce ben seni bekliyorum, tamam mı Eymen?
Aa. Af. Tamam bekle.
Hadi bakalım.
Tamam. Bekle. Buradan geç geç.
Tamam. Tamam. Biraz kenara gel. Biraz daha gelmen lazım.
Geldim.
Üstüne çık. Bir daha yap.
Galiba
Çok az daha.
galiba olmayacak.
Çok az. Çok az gitmen lazım Eymen. Çok az az. Bak bırak bir. Bak şimdi.
Tamam.
Bak böyle ayarlayacaksın. Bak. Bak şimdi. Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi nasıl yapacağız? He bak.
Bekle. He biliyorum.
Tamam al hadi. Yukarı geldin.
O kadar.
Tamam.
Hı. Şimdi buradan böyle.
Evet. Şimdi bunu ilerletmelisin. Bunu ilerleteceksin. Tamam tamam. Şimdi buradan çıkacaksın Eymen.
Tamam.
Dur bekle.
İler.
Ee, nasıl yapacağız? Oo zor oldu. Hadi bakalım yapmaya çalış.
Oo.
Yapabilecek misin? Çok götürme. Aa iki kapıyı açmışız zaten. Üçüncüyü açacağız. Eymen.
He?
Üçüncü kapıyı açmamız gerekiyor. O zaman şimdi bunu yapacağım. Bunu buraya kadar getirmelisin.
Tamam.
Çık önüne. Yavaşça. Bir tane daha. Tamam. Şimdi in. İn. Bu... Hayır. Hayır. Tamam yeter. Gel. Gel buraya. Buraya çık.
Tamam çıktım.
Üstüne atlayacağım. Heh. Kenara gel. Çık yukarı. Aferin sana. Gördün mü?
Geldim.
Arkadaşlar Eymen geçti bu bölümü de. on dokuzuncu bölümdeyiz. Bekle.
Bazı
Aa bak şimdi bak. Anladın mı? Bekle. Dur. Bekle. Bak şimdi. Bak buna çıkacağım. Buraya atlayacağım. Anladın mı?
Bekle biliyorum biliyorum.
Bekle. Dur dur. Daha yapamadık. Bekle.
Bekle biliyorum biliyorum.
Şuraya nasıl çıkacağız? Bekle. Dur dur Eymen. Bekle. Bir saniye. Beni beklemelisin. Dur.
Tamam, bunu açtık. Bak şimdi. Sonra buna mı vuracağız? Dur. Şunu bir açalım.
Vurduk.
Tamam. Bas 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 bas. Bas. Bas bir daha. Aferin, kapıyı açtın, tamam. Ee, buraya nasıl gideceğiz? Hadi bul bakalım. Ben biliyorum nasıl gideceğimizi.
Nasıl? Nasıl gideceğiz?
Tamam, sen hadi yap.
Façina.
Nasıl yapacaksın?
Bunu ki.
İlk önce buna vuracaksın. Bak vur ona. Dönüşecek öteki. Gördün mü?
Hı?
Şimdi yapış yukarı.
Yapıştım.
Gitsin gitsin. Bek gitsin yukarı kadar gitsin. Bekle.
Gitti.
Tamam, bas şimdi bu tarafa, basılı tut. Hop, gördün mü? yirminci bölüme geldik arkadaşlar. Eymen. Ben ben oynayayım bu bölümü, tamam mı?
Bu bölümü sana oynamıştım ya.
Ben oynamadım ki. Bak. Bir tane oynayayım bakayım. Bak şimdi. E buradan şöyle kurtuluruz. E atlamadı Eymen.
Bilmem, yap.
Nasıl?
Yap.
Hop.
Şuraları.
Ah, olmadı. Bekle bakalım. Şurada yakalasa. Yakalar mı?
Yakalamaz.
E düşmedi.
Ben yapıyorum. Bekle, aklıma bir şey geldi.
Aa, aferin, oradan geçiliyormuş ya, unuttum onu ben ya.
Bekle. Şimdi yeşil açacağım. Bir dakika. Bir dakika.
Aa, buldum. Eymen o altı altı. Ha, bekle. Dur bak bak. Ben anladım ben şimdi bak. Bak şimdi iyi izle. Bak bu tarafa geçti ya. Bak şimdi. Bak Eymen bak. Aa, ilk önce şunu göndereceğiz. Bak. Bunu yukarı gönderelim. Eymen bak gönderdim, gördün mü?
Evet.
Bak şimdi. Bu sefer buraya. Sonra bu tarafa.
Bak sihirbazlık yapıyorum.
Dur dur yapma, dur dur. Bir ilk önce oyunumuz bitsin. Bak. Ee,
Cappuccino.
şimdi
Oo, nerede? Nasıl çıktı? Nasıl çıktın oradan?
dur onu düşünüyorum şimdi. Burayı nasıl açacağız? Bizim buraya çıkmamız lazım. Bunu yukarı gönderdik.
Sen oraya nasıl çıkmıştın?
Bak böyle. Geldim. Buraya. Gördün mü?
Hı hı.
Bak bunu buradan değiştiriyoruz ama oraya nasıl geçeceğiz onu düşünüyorum.
Bekle, ben, ben biliyorum.
Dur bekle be.
Ben biliyorum.
Dur dur bekle bir saniye.
Bekle.
Dur dur dur.
Bekle, biliyorum ben.
Dur bir saniye, bir şey deneyeceğim. Bekle, basma basma.
Geldi mi?
Basma be. Bekle. Aa, o dönüyormuş.
Cappuccino nasıl olduğunu biliyorum.
Aa tamam. Bu aşağı geldi. Ee, nasıl yapacaksın?
Şimdi.
Hadi yap bakalım.
Şimdi biraz buraya gönderdim ya.
Ee,
Ondan sonra buraya bastım ya. Buraya bastım ya.
dur rastgele basma. Rastgele basıyorsun ya. Bir dur bir dur. Baştan yapacağız. Dur.
Evet arkadaşlar, yirminci bölüme geldik. Hadi bakalım nasıl yapacaksın?
Ben onu yapacaktım.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın?
Kapatacağım. Bak buraya yaptım ya.
Tamam.
Ondan sonra buna bastım.
Ee, sonra
Ondan sonra buna itikliyorum. Ondan sonra işte bazıları getiriyorum.
İlk önce diğer tarafa geçmen lazım. Buna vurman lazım.
Bekle. Buna vurmama.
Yukarı kadar gitsin. Gitsin yukarı kadar. Tamam.
Gitti.
Heh.
Şimdi bunu ters çevirdim.
Ee,
Şimdi buna buna.
gel bakayım bu tarafa.
Şimdi buna. Şimdi buna.
Tamam. Sonra işte sonrası nasıl? Hemen ben de çözemedim.
Aklıma bir şey geldi. Şimdi hatırladım.
Dur, dur, dur.
Bak orada oraya basacaksın.
Dur be.
Oradan buraya, oradan buraya.
Bekle be. Tamam, bunu kapattık. En yukarı geldik. Tamam mı Eymen?
Hı hı.
Ee, sonra dur bakayım. Onun üstüne çıksaydık olmuyordu ki. E biz onun üstüne çıksak bir şey fark etmeyecek ki.
Bunu nasıl yaptık? Bakayım kaça geldik?
Gelecekler oğlum işleri var bir saniye.
İşleri ne zaman bitecek? İşleri ne zaman bitecek?
Dur bekle. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu bölüm bitirdik ve videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.